Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerleyiz ve ne yapacağız? Deniz çok güzel bir yazı tahtası var. Hepiniz biliyorsunuzdur bence. Böyle de siliyoruz. Çok güzel. Biz şimdi çok güzel çeşit çeşit resimler çizeceğiz.
Kalemi, kalemi ayım anne.
Alabilirsin anneciğim. Deniz mesela bize ne çizecek hep birlikte görelim. Ne çizmek istiyorsun bize?
Evet.
Otobüs.
Evet.
Hadi bakalım çiz de görelim haydi. Ne oldu onlar?
Yağmur.
Ne oldu?
Yağmur yağıyor.
Otobüsün üzerine yağmur yağıyor.
Tı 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 tı.
Sıra bende. Ben ne çizeyim? Söyle ben çizeyim. Ne çizeyim?
Ayada.
Araba mı çizeyim? Peki bir araba çizelim o zaman. Bakalım benim arabam ne kadar beğenilecek?
De, ben süreceğim. Ne mi yat?
Sen, sen mi süreceksin?
Evet. O,
Dur bir dakika, ora kaldı. Ama ben tam çekerken pek yapamıyorum ya. Ee, neresi ön olsun?
orası.
Aa tamam, orada biri oturuyor arkada. Burada da bir biri. Şurada da direksiyon olsun.
Ne? O da benim. O, o sensin.
Bu anne. Bu da Deniz.
Deniz. Ben seni yere götürüyorum.
Evet, daha güzel bir araba çizebilirdik ama çekerken çizemiyorum.
Gittik. Yere gittik.
Nereye gitmiş olalım? Ee, senin kırmızı arabalarına gitmiş olalım.
Güzel. Evet, ağda git.
Evet. <laughs> Evet, hadi bakalım.
Sürüyorum ben.
Şimdi ne yapalım? Sen bir ağaç çiz. Olur mu?
Al.
Ağaç çizebilir misin? Ya da bir bebek çiz bize. Sen bebek çiz, ben ağaç çizeyim. O bebeğin neresi?
Pakası.
Kafası, kocaman bir kafası var. Bence biraz ağaca <laughs> benzedi ama. Onlar ne?
Kulak.
Ha, onlar kulakları. Şu şekilde.
Büyük büyük.
Tamam, gözleri, burnu, ağzı nerede? Onlar göz.
Ağız.
Ağız.
O da das.
O başı, burnu nerede?
Değil mi?
Burnu nerede?
O.
Evet, o nerede? <laughs> Evet, çok güzel oldu. En güzel ağzı oldu bence. Ağzına bir on puan. <laughs> Bakalım başka ne yapalım?
O, o yanlışını da dersin.
Ah, tamam, ben de kızdın sandım sildiğim için.
Yok kız.
Tamam, ben ne çizeyim? Ne istersin?
Az.
Ağaç mı istiyorsun?
Geçeyim. Aa, siyah.
Yani bu boyanmıyor ya.
U uyuyor sadece. O, orası az.
O bir ne ağacı?
Küçük bebek az. O da kanadı.
Çam ağacı. Evet, o bir çam ağacı.
O,
O da ne olsun? Sıradan bir akasya ağacı.
das o kaldı.
Evet, şimdi ne çizeceksin bize? Bir top çiz.
Kok.
Bir top çizer misin?
Kok çizer.
Top çiz o zaman bize, bekliyorum. Kocaman bir top çiz. Bu kadar mı? Süsle biraz da topunu. Wow. Bu bir ne topu? Futbol mu, basketbol mu, voleybol mu? Ne topu?
Das et.
Basketbol topu. Wow, çok güzel. Silmek ister misin? Ben mi sileyim?
Das. O, o ne?
Sil. O silgi.
Si. Sidi.
Böyle akıllı tahta gibi bir şey bu anneciğim. Evet, şimdi sıra bende. Ben ne çizeyim?
Al. Das, das, onlar siyah.
Evet.
Onlar daha siyah.
Onları beyaz yapınca arka tarafı siyah olur. Hayır, önce resmimizi çiziyoruz. Önce bitirelim, sonra yapalım. Benim ne çizmemi istiyorsun? Sana bir çiçek çiziyorum. Anne sana bir çiçek çizsin.
Sana göstereceğim size. Onlar, evet.
Bana mı? Ne var?
Göstereceğim. Onu yap da çiçek.
Hepsi toplanıyor mu?
Anne dat.
Bir çiçek yaptım sana.
Dat anne.
Bakıyorum anneciğim.
Onlar siz.
Bunu mu çizeyim?
Evet.
Bu kamyoneti mi çizeyim? O kadar iyi değil ki benim resmim.
Evet.
Silelim. İstediğin bir şey var mı? Benim aklıma gelmedi. Yoksa yeterli mi?
Siz. Biz ondan yap.
Ama onu yapamam ki, ben bilmiyorum. Yapmayı bilmiyorum. Tamam, o zaman bitirelim, tamam mı?
Hemen.
Tamam, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz çocuklar. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bugün burada unuttum.
<laughs> Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. El salla seni izleyenlere.